Devletin onurunu koruyorum diyor. Böyle saçmalık mı var ya? Nerede var bu saçmalık? 22 Temmuz'dan beri aynı şeyi yapıyorsunuz be. Yazıklar olsun. Devletin onurunu korumuyorsun. Hayır, söylediğin yanlış. Devletin onurunu yerle bir ediyorsun. Bu saçmalık yok. Savcısı kim olursa olsun ya. Devletin onurunu koruyorum diyor. Nerede koruyorsun? Söyle bakayım, onurunu mu korumak bu? Avukata bariyer kurmak onur korumak mı?
Burada silahlı terör örgütü diye.
Böyle saçmalık var mı ya? Başsavcı da olsan, kim olursan ol. Devletin onurunu yerin dibine sokuyorsun. Hayır. Söylediğin yanlış. Devletin onurunu korumak değil o. Devletin onurunu böyle mi korunur ya? 22 Temmuz'dan beri hep aynı şeyi yapıyorsunuz be. Devletin onurunu yerle bir ediyorsun.
Sen kimsin de çekiyorsun lan? Ne çekiyorsun? Ne çekiyorsun?
Bırak çeksinler ya. Bırak çeksin. Bırak çeksin. Bırak çeksin meslektaşım ya.
Bırak çeksin ya, burada suç mu var ne? Suç mu işliyoruz?
Böyle saçmalık olmaz ya. Devletin onuru böyle mi korunur ya?
Neden çekiyor şu anda? Neden çekiyor? Neden çekiyor bizi?